Hoş geldiniz. Merhabalar arkadaşlar. Şimdi tığ battısını yapıyor. Şimdi beş zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane yapıyorum. Hoş geldiniz. Merhabalar arkadaşlar. Düğümlüyoruz. Tığ battının altından giriyor. Şuraya düğümlüyor arkadaşlar. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş. Tekrar tığ battının altından giriyor. Şöyle bir düğümlüyor. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çekiyor. Şimdi şunun tepesine düğümlüyor. bir, iki, üç, üç, tekrar şuradan trabzon çekiyor. bir, iki, bir, iki, bir başa, milin başına bir doluyor, iki de çekiyor. bir, iki, tekrar doladık. bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane. yedi tane zincir çekiyor. Şöyle şuraya düğümlüyor arkadaşlar. Geri arkasına düğümlüyor. Halkaca. Şimdi tamam, şöyle geri arka çeviriyor. Şuradan sık iğneyle bir yapıyor. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi bir düğümlü yok yine. bir, iki, üç, düğümledik. Şimdi bir araya tığ battı. Sık iğne yapıyor. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi düğümledik. Bir sık iğne yaptık arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane aldık. Şimdi bir sık iğne daha yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Tekrar düğümlüyoruz. Tekrar bir sık iğne yapıyoruz.
bir, iki, üç, dört, beş. Tekrar. Şimdi arkadaşlar şuradan sık iğne ile aşağı iniyoruz. Şu trabzanın birine sık iğne yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı oluyor şuradan. Halkacığa bağlıyoruz. Bir daha yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane zincir çekiyor. Düğümlüyor arkadaşlar dibine. on, on bir, on iki, on üç tane çektik arkadaşlar. Şimdi dibine düğümlüyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Tekrar düğümlüyor. Halkacığa. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Şimdi bir daha düğümlüyoruz. Şimdi bir sık iğne yaptık. İki sık iğne yaptık arkadaşlar. Şimdi şuraya batıyor, düğümlüyoruz. bir, iki, iki, üç, dört, beş. Şimdi şuradan bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi bir ileri düğümlü yok. Tığ battıya düğümlü yok. bir, iki, üç, dört, beş. Tekrar tığ battıdan alt zincirin altından giriyor. Düğümlüyor arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş.
Şimdi arkadaşlar bu çimini yapmış bulunduk. Şimdi bir zincir çekip de bir sağlıklı, sağlıklı olsun. Bir, iki. Şimdi bunu arkadaşlar şimdi şöyle yaptık. Şu lira, lila rengini şu ipi alacak. Şimdi arkadaşlar zincir çekiyoruz. İki tane berkitmek için. Buna düğümlüyoruz. Oradan da şuraya bir, iki, üç, dört, beş, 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 bir, iki, üç. Şimdi şunun arasına bir, iki, üç, dört, beş. üç çekiyorduk arkadaşlar. Şimdi şuna bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç, dört, beş.
bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki. Arkadaşlar şimdi bu bunu da böyle bitirdik. Şimdi şundan arkadaşlar şu ipinin şimdi arkadaşlar şunun da şimdi şöyle düğümlüyor arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş. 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 bir, iki. Şimdi arkadaşlar Arkadaşlar oyamız bu. Çok güzel. Çıtı pıtı bir oya. Çok güzel. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay.